Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ne oynayabilirdik gençler? Beyler, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars Show. Wee! 500 300 300 300 300 500 300 500 300 500. Hey hey dostum, bana baksana bir de, ay ay, bana baksana bir de, ay ay. Gönder göndergesi. Uyuşman göndergesi. Bu oyuna bayılıyorum. Bu devirde kimseye güvenmeyeceksin abicim. Herkes birbirini satabiliyor. Bak mesela geri zekalı bir şey beni öldürecek. Evet. Öldük beyler. Kas baba, kas baba, oldu da kas baba, kupa kupa kas baba. Ay, Brawl Stars güzel oyunumu tamamen içi dışı notlarla dolu. Kuzey Yılmaz'a bin basarım lan ben. Kuzey Yılmaz kim lan? Diss atmış diye bütün YouTuber'lar evine gitti ya. He ya. Gitmiş olabilir biraderim yani. Biz de YouTuber'ız burada. Küçük bir kanalımız var diye bizi niye ziyarete gelmiyorsunuz biraderim be? Gel lan. Şş, gel oğlum. Hayırdır lan? Lan sen hayırdır? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan sen? Lan sen kime artistik taslıyorsun oğlum? Lan hayırdır? İşte hayırsa hayırdır baba. Neredesin lan geyil? Ha, baba baba baba. Kime artistik taslıyorlar? Aa, derim hem de üç yük. Gerizekalı, ben bunu mu yenemeyeceğim? Vallahi billahi ya. Şurada bir tane Penny görüyorum ya. Ne what? What? Serap görmüş. Aynen, Penny görüyordum, Serap görmüş. Vay canına! Dostum, bu muhteşem bir şey. Hesaplaşma. Gel babana, gel babana, gel babana. Gel babana bak. Aa, şarjım bitiyor. Aa, aa, aa.
Gel lan bak, şarjım bitmeden seni nasıl keseceğim şimdi. Gel oğlum, hayırdır lan sen. Lan sen hayırdır lan sen. Beyler. Beyler. 300 500 300 500. Lan bir geliver. Sinir olduğumunun gel yakın dövüş karakteri. Şşt. Ateş etmeyeceğim valla. Vallahi bıktım. Öldür lan. Gebereceğim gideceğim. Yusuf'un intihara teşebbüsü. Ha şunu istiyorum senden. Bunu dostum. Evet. Gençler, tableti şarja taktım. Şimdi şarj oynayacağım. Üf be, Colt Show. Pisleri Colt abiyle yaktık. Ana X Black Killers X. Davetleri aç. Hı, davet et. Ha savaşıyor mu bu çakal? Cakka. Oynasak ne olur? Ve hediye tanı. Wow. What? What? Yes. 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 No. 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 Beyler ben video çekerken gözü gidiyorum hoca. Şurada bir suyum var. Bakın su içimi. Fıstık gibi solla. İçimi serinletti. Şurada ben... Vallahi Serap görüyorum arkadaşlar ya. Şurada ben birini gördüm. Burada ben birini. Vay Penny. Gel babana. Şşt, gel babana, gel babana. Gel babana Pennycik, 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 Pennycik. Bak El Primo kesti seni, El Primo. El Primo. Oo, Rosa dibimizdeydi. Vallahi dibimizdeydi. Billahi dibimizdeydi. Gel lan. Aa, aa, öleceğim. Aa. Ve evet. Rosa öldürdüm, ardından Penny bir ateşle beni öldürdü. Wow. Evet. Ateşimi en güçlü ana saklayacağım. Yani en pro bir ana. Size göstereceğim o an. Evet, hepsini ıskaladım vay. Çok havalı bir şey. Hepsini ıskalamak. Dun dun dun. Aa, aa, git git git. Bak git, seni öldürmekten hiç çekinmem. Hiç seni öldürmekten hiç çekinmem. Hayır kostok. Hadi onu da al. Alırsın alırsın. Biraderim be. El Primo benim biraderim be.
Evet, biz hiçbir dıt yapmadık, affedersiniz. Sadece adam kesiyoruz böyle yani. Hediyeden bana ne, ağzına tüküreyim. Lan. Yeneceğiz mi lan? Gel şu keselim. Benim amacım kaleyi korumak. Bak tek yedim. Oğlum sen gidemezsin lan ben varken. Ben varken gidemezsin. Biraderim, biraderim, biraderim. Ah birader. Biraderim alışkanlık oldu valla. Bu videoda oldu yalnız. Evet, o Penny'yi ben kestim gördüğünüz gibi. Yani abicim bu nasıl bir şeydir be. Ana dondum. Beyler uzatmalara kalacağız gibi. Kalmasak mı beyler uzatmalara? Aa! Hı. Vallahi çok düşük canım. Tek yerim. Vallahi tek yerim. Ha. Nah, nurlat, nurlat. Gel. Gel, kime geleceksin? Ve yıldız oyuncu TR Yusuf değil. Oo! Benim. TR Yusuf değil diyecektim. 6 kişi öldürmüşüz beyler. Çorap dolusu hediye mi? Beyler bunları niyeyse açmayı seviyorum. Beleşe. Beleş ne diyorlardı lan onu? Aa! Ve bir maç daha atıyorum beyler. Yusuf'un pro gücü adına. Hadi bakalım. Rice rank bir kostüm mü alsak lan? Vallahi. Lan sen oraya uçtun, buraya da iki tane Edgar'ı kes. Edgar'ı kes abicim. Kes abicim Edgar'ı. Güzel. Evet şu bro da kes. Bro da kes. Bro da kes. İki kere güçleme. What? Brock 7 canla beni öldürdü. Nasıl lan? Bir mermisi geldi var ya. Şansa geldi o da. Abicim noob gibi oynayan bizim Brock aynen. Bizim Brock niye noob gibi oynuyor? Herkesi de çok seviyor. Abicim bizler herkesi çok çok öldürüyoruz. Bir de babi. Herhalde bu el yenilecek gibiyiz. Takım bok gibi. Ya ağzım alıştı var ya. Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı bizler bela geldi peş peşe. Vur vur El Primo helalsin. Götürdüler. Vallahi götürdüler ya. Öf. Bak.
Hilo, Hilocan. Hilocan, İlmicem, İlmicem. Oğlum bu sefer de götürmesin. Git ya. Abi ya. Öf. Ya. Üf, ya bir gidin ya. Vallahi koy git ya. Evet arkadaşlar, bir videoda daha görüşmek üzereyiz. Bay bay.